Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Kahire'den Luxor'a gidiyoruz. Kahire'den Luxor'a gitmenin birkaç alternatifi var. Bunlardan biri uçak, biri otobüs, bir diğeri de tren. Tren yolculuğu bence çok keyifli. Tren içinde birkaç farklı bilet alternatifi var. Bunlardan biri yataklı tren. Yataklı tren en pahalısı, yabancılar için kişi başı 80 dolar. Ama sadece yataklı kısmı bu kadar pahalı. Eğer normal oturarak gitmek isterseniz birinci ve ikinci sınıf biletler yaklaşık 200 Mısır poundu. Ben genel olarak tren yolculuklarını çok seviyorum. Oldukça keyifli oluyor. Luxor treni hayatımda gördüğüm en pahalı yataklı vagondu. Trende zamanda yolculuk yapıyormuş gibi hissettim. Kafesi çok tatlıydı. 1900'lü yılların başlarından kalmış gibiydi. Ve içerisinde İtalyan bir grup vampir köylü oynuyordu. Benim için çok eğlenceli bir yolculuk olmuştu. Yolculuk yaklaşık 6 saat sürüyor ve her gün tren bulabilirsiniz. Luxor'da Airbnb bulabilirsiniz. Geceliği yaklaşık 30 ile 60 dolar arasında değişiyor. İyi bir otelde kalmak istiyorsanız yaklaşık 70 dolardan başlıyor fiyatlar. Luxor'da Uber yok maalesef. At arabaları ve taksiler var. Onlar da aşırı derecede tacizkar. Sürekli yanınızda durup horse horse horse, taksi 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 diye bağırıyorlar. Ama Luxor çok küçük bir yer. Her yere yürüyerek gidebilirsiniz. Çarşı Farsça pazar yeri demek, El Suk da Arapça pazar yeri demek. Luxor çarşısını mutlaka gezmelisiniz. Hediyelik eşyalar, kafeler, restoranlar var içerisinde. Aslında çok şirin ve gezmeye değer bir yer ama yine insanlar burada da çok tacizkar. Sürekli size bir şey satmaya çalışıyorlar. Bir şeyler almak istediğiniz zaman mutlaka ama mutlaka pazarlık yapmanız gerekiyor. Çünkü turist olduğunuzu anladıkları anda her şeyi 3-5 katına satmaya çalışıyorlar. Atıyorum 200 pound dedikleri şeye 50 pound dediğiniz zaman 200 pound vermeyeceğinizi anlayınca 50 pound'a veriyorlar. Turistik çarşının bitiminde yerel halkın kullandığı bir pazar yeri var. Oraya da mutlaka gidin. Eğer Airbnb'de de kalıyorsanız oradan alışveriş yapabilirsiniz. Organik birçok ürün bulabilirsiniz.
Luxor aynı zamanda bir tapınaklar şehridir. Buraya geldiğinizde binlerce tapınağı aynı anda gezebilirsiniz. Antik Teb kentinin yıkıntıları üzerine kurulmuş Karnak köyünde başta Amon-Ra'ya adanmış tapınak olmak üzere binlerce tapınak vardır. Ve bu tapınak kompleksi zamanla köyü içine alıp bir tapınaklar şehrine dönmüştür. Antik Mısır'ın pagan tanrılarına, firavunlara adanmış yüzlerce tapınak. Ve bu tapınaklardan bazıları Hristiyanlığın gelişiyle kiliseye, İslamiyet'in gelişiyle ise camiye dönüştürülmüştür. Nil Nehri'nin iki yakasına konumlanmış tapınaklar ve mezarlar, Luxor Tapınağı, Karnak Tapınak Kompleksi, Hatshepsut Tapınağı ve Krallar Vadisi'nden oluşmakta. Kent birden çok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Antik Mısırlılara, Yunanlılara, Romalılara, Hristiyanlara ve Müslümanlara. Kenti gezdiğiniz zaman bu medeniyetlerin hepsinden birer parça görebilirsiniz. Ama yine de en etkileyici olan Antik Mısır'ın kalıntıları. Devasa heykeller, sütunlar, tapınaklar inanılmaz etkileyici. Luxor Tapınağı ile Karnak Tapınak Kompleksi arasında yaklaşık 2 kilometre süren bir Sfenks yolu var. Antik dönemde Karnaklı yöneticiler bu yolu törenlerle, alaylarla gelip Luxor'da taç giyip hükümdarlıklarını meşrulaştırırlardı. Luxor Tapınağı girişinde 160 pound'a bilet alıp bu yolu yürüyüp Karnak Tapınak Kompleksine vardığınızda tekrar 200 pound'a bilet almanız gerekiyor. Ayrıca Karnak'ta bulunan Mut Tapınağı için de ayrıyetten bilet almanız gerekiyor.
Etrafta çok fazla rehber oluyor ve size sürekli tekliflerde bulunuyorlar. Ücretler yaklaşık 250 pound'dan başlıyor. Türkçe bilen rehber bulmak çok zor ama genelde hepsi İngilizce biliyor oluyor. Eğer vaktiniz varsa aynı gün hem Luxor'u hem de Karnak'ı gezmenizi tavsiye etmem. Her biri için bir gün ayırmanızı öneririm. Çünkü inanılmaz büyük ve detaylı tapınaklar. Saatlerce gezdiğiniz halde hiçbir şekilde bitiremiyorsunuz. Antik kentte ilginç bir şekilde turistler arasında bir batıl inanç dolaşmakta. Buraya gelen turistler Tanrı Ra'nın sembollerinden olan bok böceğinin etrafında tavaf dönmekteler. Krallar Vadisi ve Hatşepsut Tapınağı'na gitmek için Nil Nehri'ni bir botla geçmeniz gerekiyor. Ardından da taksi veya tuk tuk tutarak buralara ulaşabilirsiniz.
Ben Hatşepsut Tapınağı'na gitmedim. Sadece Krallar Vadisi'ni gezdim. Girişte aldığınız biletlerle 3 tane mezarı gezebiliyorsunuz. Tutankamon gibi bazı mezarlar özel. Onlar için ayrıyetten neredeyse genel giriş biletinin 2 katı olan biletler almanız gerekiyor. Ama şahsen ben tavsiye etmiyorum. Çünkü Tutankamon mezarının içerisindeki her şey Kahire'deki müzede zaten. Mezarın içi neredeyse boş durumda. Bu kral mezarları 18, 19 ve 20. hanedanlıklara ait. Neredeyse o dönemlerde yaşamış bütün firavunların mezarları bu civarda. Mezarların hemen hemen hepsi aynı biçimde. Duvarlarda hieroglif anlatımlar, uzun bir koridor ve büyükçe bir mezar odasından oluşuyor. Bu mezarların hemen hemen hepsi antik çağda soyulmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.